MAXIN. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Yarın Eskişehir'e gidiyorum ve bugün bir Eskişehir'e gitmeden önce bir video olsun diye, bir veda videosu olsun diye yaptım. Bugün arkadaşlar <clears throat> ne oynuyoruz? Survival Escape. Bu arkadaşlar Squid Game'in bir mini oyunu. Bu oyunu oynadım 2-3 kez, bir baktım. Sizin için hiç açmadım baya. Sezon 1, Season 1, Season 2, Season 3. Arkadaşlar bu arada sezon 3'ü çok bekliyorum. Sezon 1 ve sezon 2'yi izledim, bitirdim. Daha kuzenlerim canlı cansuya da izleyecektim ama bu biraz yarım kaldı ama olsun. Arkadaşlar sezon 3'te böyle biliyorum. Squid Game'de bilmeyenler için. Haziran'ın 27'sinde İngilizce yazmış, ben okudum onu. Haziran'ın <clears throat> 27'sinde çıkacakmış. Büyük ihtimal bugün Şubat'tayız, daha var. Okullar açılıyor, okullar acaba o gün kapanıyor mu bilmiyorum yani, Haziran'da kapanıyor muydu neyse. İşte Haziran'ın 27'sinde açılıyormuş arkadaşlar, bilginiz olsun. Squid Game paylaştı bunu, neyse. Şimdi başlayalım. Season 1. Bunu hiç bitiremedim de hatta. Ben bitirmeye çalıştım, bitiremedim. Hadi bakalım. 456'yız çünkü burada botlar var galiba. Saçımızı maçımızı değiştirdik, biz buradayız ama saçımız neden siyah, bizimki sarı. Gelelim bakalım. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Bir saniye. Reklam çıktı. Reklam çıktı. Şimdi reklam çıktı. Alo. Alo. Reklamı geçemedik. He. <clears throat> Cam kırma oyunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, biz şu ipucunu bir alalım yine de. Kapanmıyor arkadaşlar ya. Bir saniye çıkacağım. Videoyu durduramıyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bize ipucuları gösterecek. Yeşil olanlarda bir şey yok. Mavi olanlarda bir şey var. Demek oluyor. Anam bu sefer de boşluklardan çıkıyorduk. Şu karşıdaki adam ne yaparsa aynısını yapmayacağım da nasıl zıplarsa ben zıplamayı beceremiyorum. Hadi hop. Hadi hop. Hadi geçtik. Geçtim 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 arkadaşlar. Reklam çıkarsa arkadaşlar videoyu durduramıyorum ya. Çok değişik, çok değişik.
Çok değişik. Yani reklam bekleyeceğiz illa arkadaşlar sizlerle beraber, özür dilerim. Çünkü dokunamıyorum yani, durduramıyorum. Değişik. İnanılmaz. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Neyse reklamlarda kısaymış zaten. 8700 oldu. Yoksa arkadaşım ben sizin için tabii ki durdururum. Beni kalitesiz zannetmeyin. Biraz da burnum akıyor. Değişik konuşuyor olabilirim. Sesim kalın çıkıyor olabilir. Ha şimdi dövüşmek. Squid Game sezon 1'de de vardı bu. Gihun'la Sangu'ya birbirlerini öldürüyordu. Gel lan. Gel oğlum. Can acaba 456 mesela numaraya göre mi olur? Bence öyle değil ya. Ha dur, çizgiden çıkmayalım. Lan çizgiden çıkınca bir daha giremiyorduk. Hadi evet. Squid Game başına da göstermiş. Ben hatta kalamalı oyunu biliyorum zaten. Google'dan araştırmıştım. Böyle oynanıyordu. Yapacak bir şey yok. Dışarıdan öldüreceğiz artık ya. Çizgiden çıkınca bir daha giremiyorsun. Gizli müfettiş yapacaktım ben ya. Neyse. Çizginin dışından öldüreceğiz artık. Çizginin dışına çıkınca, çizgiye basınca oyunu şey yapıyorsun. Giremiyorsun galiba bir daha. Yes. Kazandık mı? Bitti. Yeah boy. Yeah boy, bitti herhalde. Aa, arkadaşlar ben bu oyunu da indirmeyi düşünüyorum. Laptopta da vardı. Dur ben bunu indireyim. Arkadaşlar eğer yarın otele gidince müsait olsam, otelde zaten kalmalık öyle. Havuz mavuz değil. Annemin hastalığı için gidiyoruz. Otelde eğer kalırsak ben sizin için okul yes kazandık. Oy, bir sürü şey oldu. Galiba bitti artık sezon 1. Evet. Welcome to season 2. Arkadaşlar mini gamesler var. Dropio. Yeni gelmiş bunlar. Jumping. Mingle diye bir şey arkadan kovdu. Ben de yapmadım. Ha bunu oynadım. O 1 2 1 2 diye yeni oyunlar oynatmıştı adam. Şey zannediyordu. Yeşil ışık kırmızı ışık ne yeşil ışık kırmızı ışığı ya. Neydi ha? Kurabiye oyunu zannediyordu. Pardon ne kurabiye? Şeker işte. O zannediyordu ama o şey oyun gelmişti. Yes. Guard. Arkadaşlar Guardian'da sezon 3'te olabilir ama Guardian olunca çıkamıyorsun filan. Ama bir de Guardian olmayı deneyeceğim arkadaşlar bunda. Bir de Guardian olmayı deneyeceğim. Yani sezon 2. Yani sezon 2'deki oyunları oynayacağız. Onu da sezon 1'deki oyunları oynamıştık. Burada sezon 2'deki oyunları oynayacağız. Mor yeşil ışık kırmızı ışık oynatmadı. Ara sıra oynatmıyor. Yes, bunu durdurabiliyorum. Arkadaşlar bu reklamı durdurabiliyordum. Neyse. O reklamı durdurdum. Şimdi başla. Sesi de kıstım arkadaşlar. Bunlar da çok değişik bağırıyor. Zaten kısık kısık duracak. Ben 3. oyunu oynayacağım. Çünkü 3. sıradayım. Bu ne? Kart bilmece galiba. Evet. Kolaydı.
Ben basıyorum. Gideceğimiz zaman. Bu diğer reklamları arkadaşlar durdurabiliyordum. İşte arkadaşlar dediğim gibi okuldan kaçış değil aileden kaçış, aile baskısı videosu var. Sempatiko falan çekmişti. Diğer kişiler de çekiyor baya. Ondan ben de çekmeyi düşünüyorum. Bu ne? Minik ha. Beşiktaş oynuyor, anladım. Gardiyan olmak da benim bir tane kuzenim var. O demişti. Pardon. Mesela gardiyan olmak da güzel güzel duruyor ben galiba. Arkadaşlar dün dizi çektik Can'la Cansu'yla, çok çok güzeldi. Dün yok, dün değil ya. Dünden önce miydi? Dündü galiba, evet. Çok güzel. İşte ben kuzenlerimi seviyorum. En sevdiğim kuzenlerim de Can'la Cansu zaten. Arkadaşlar Can bu videoyu inşallah bu şeyi izlemez. Çünkü ona ben bir hediye alacağım bir dahakine. Ona bir hediye alacağım. Can bu tarafı izlerse sürpriz kaçar ama kaçsın. Ne olacak, öğrensin. Ona bir hediye alacağım. Ne alacağımı da söylemeyeceğim ona. Güzel bir hediye alacağım. Düşünsün, satranç saati olabilir. Satranç takımı olabilir. Zaten satranç takımı falan var ama. Yapamadı mı? Ha, yapmış. Ben 5 saattir basmıyormuşum. Bunu ben oynayacağım. Dakshi hadi. Dakshi diyor. Bam. Tekte mi? Tekte. Yes. Dakika yok bunda. Rahat. Evet, dakika yok. Ve kazandık. Victory. Tipimize bak. Nasıl koşuyor? Paytak paytak koşuyoruz. Yeah. Yeah boy. Mobile 2 mi? Bu nasıl oyun oğlum? Geldim arkadaşlar. Ne oluyor? Ha, o indirdiğimiz oyun yüklenmiş. Okey. Girelim bakalım. 1400 won. 1400 won. Çok az ya. Aslında milyon olsa. Haydi, burada kaç kişi var? 456 kişi olması lazım ama ben yine sayayım. 1, 2, 3 lan. Ama dur, sayacak vaktimiz yok. Oyuna girelim. Ben bir ara arkadaşlar bir kalmışım. Herkese get. Hadi hadi bakalım. Ben Squid Game'de bunu izlediğimde demiştim ki bence bu oyunda sorun. Dongogle dongogle ay dongogle dongogle. Herkes niye yürüyor? Bengi bengi doğru bu çöp şeyler. Kaç kişi, kaç kişi? Birader kaç kişi? Atlı karınca. Öldük. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Nasıl oğlum? Ne atlı karıncası? Kapı vardı orada. Kapıya girmemiz lazım değil mi?
Allah Allah. Gida. Google don Google, ben şurada durayım da. Don Google don Google. Bingi bingi durura bir şida. Tamam. Hani bu dünya. Hah, bindik sonunda. La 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 şu şuda. Ringa ringa ring. Ringa ringo ringo şişeler keskin. Ringa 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 ri. Ringa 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 ri. Ha, bunda ok yok. İlk bindiğine bineceksin hacı. Okey, anladım. Aslında bunda gardiyan olmak da bence eğlencelidir. Aha, bir tane kaldı. Yes, yeah boy, öldüler. Tek ben kaldım ve ben kazandım. Yeah boy, güzel. Şimdi arkadaşlar sezon 3 ile oyuncuyla tamamlayacağım. Sonra gardiyana geçeceğim. Hayır, bu oyunlar yalan. %100. Ben baktım bütün oyunlara. Hepsi yalan. Grafik mırafik <clears throat> berbat. Nasıl lan? Oğlum oyunda tek o kalmamış mıydı? Nasıl yani? Nasıl? Nasıl yani? Aa, yeşil ışık kırmızı ışık var daha. Durun. 456'yım ya. Ben bu oyunları daha önce arkadaşlar şu sağ üstte Green Light Red Light diye bir şey var, ona göre oynayacağım. Sesi duymayacağım. Durun. Ben bu oyunları daha önce oynadım. It is not game. Bu bir oyun değil. Orada da stop diyor zaten. It is not game. Green light. Red light. Ben bu oyunları daha önce oynadım. It is not game. Bu bir oyun değil. Arkadaşlar oradaki Squid Game birincide de Ali çok saftı ya. Öldü. Salak yani, çok salak demeyelim, ne yapalım. Sangu'ya kandırdı onu. Çok güveniyor. Sigara değil bir moruk. Güvenmek öldürür. Beç. Sigara değil bir moruk. Güvenmek öldürür. 450 attı da biraz öldü ama onun karakteri gelişti artık. Oyunu bitirmeye çalıştı ama onlar çakallık ediyor. Çok fena çakallık ediyor. Onlar profesyonel olmuş bu işte. Ama o da biraz güveniyor ama çok Ali çok güveniyor yani. Onun asıl öyle demesi lazım. Sigara değil bir moruk. Aha. Hadi ranzalar. Ranzalarda.
Ben şunu bir alayım. Reklam izleyeceğiz 60 saniye, yapacak bir şey yok. Hatta ben bu reklamı şöyle durdurayım sizin için. Siz benim hatta şurayı görmüş olun şöyle bir ana ekran. Geldim arkadaşlar, hop. Baltayı ben alacağım. Selamünaleyküm. Hop bak tek tek hop. İki vuruşta, iki vuruşta bitti. İki vuruşta bitti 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 bitti. İki vuruş, sadece iki vuruş. İki vuruş. Bu güç iki vuruş. Hop bak çok güzel. Bu güç arkadaşlar iki vuruş. Bitti. İki vuruş. İki vuruşta bitti kardeşim. Arkadaşlar bu arada peltek değil. Böylesine şakasına. İki vuruş, iki vuruşta bitti kardeşim. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. İki vuruşta bu iş tamamlandı kardeşim. Finish mi? Öldüm mü ben? Ha yo. Bu iş burada biter kardeşim. Kardeşim. Squid Game demişken kardeşim aklıma havi kapı. Neyse neyse. Hemen tamamladık oyunu kardeşim. Bu nasıl bir reklam ya? Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım. 5900 won. Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 kişi kalmış. Çok az kalmış baya. Onlar kesin 456 kişi değildir. Yalan. Öyle 456 kişi mi olur oğlum? Da olabilir, bilmiyorum. What? Bunu görmedim ben. Sezon 2'de böyle bir oyun yoktu, yalan demeyin. Ben sezon 2'yi bitirdim, böyle bir oyun yoktu lan. Ama galiba sezon 2'de Song Gi-hun öldürmeseydi büyük ihtimal böyle bir oyun olacakmış. Sezon 3'te arkadaşlar çok tehlikeli bir oyun geliyor diyorlar. Yani asmalı oyun. Hatta ben de gördüm onun sembolünü. Asmalı bir şeydi. Hayır. Ya şaka yapıyorsun. Tekrar oynayacağım. Tekrar başladık arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Böcekçi. Hayır, kırmızıya ya. Kırmızıya ya. Hayır, yapma yapma yapma. Ben burada sadece yürüyeceğim, dolaşacağım. Son kareye kadar gideceğim. Sonra buradan dolanacağım. Oyun kasması çok güzel olacak. Hayır, zıplayamadık. Oo, burası bomboş kalmış. Ben burada yürürüm bayağı. Yes, ben kazandım. Artık ölmüştür, bitmiştir bence. Satranç mı? Ben arkadaşlar burada satranç çok severim. En sevdiğim oyun damayla satranç. Uf, daha demin ayağımı vurdum arkadaşlar. Neyse. Zaten damayla satranç videosu çekmiştim ve 3 kişi kaldı. Damayla satranç zaten videosu çekmiştim. 3 kişi zaten, bunu saymama gerek yok. İlk önce ben gireyim oyuna. İlk önce giren en iyi olur. İlk önce giren ilk önce ölür. <laughs> İlk önce giren son ölür. Lan hani 3 kişiydi oğlum, bunlar kim? Bunlar nereden geldi? Bu ne? Floor Vision Love Love Lava diyor. Ne diyor? Bu ne? Aha. Çık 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 çık, tırman.
İlk ben çıktım. Yeah boy. Yeah boy, git lan buradan. İtmek yok mu itmek? İtelim şunu biraz. Şunları itelim. İt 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 it. Lan ne yapıyorsunuz? Tövbe estağfurullah. Şimdi onlar kesin botta, evet. Onlar zaten yandan gelen bir kişiydi. You win bro. Yes. Welcome to season 2. 2 değil lan, 3 3. İngilizce unuttuk. Buna guard'ı nasıl açıyoruz birader? 16.300 liramız oldu. Biraz. Aa, guard ikinci sezon geliyor mu? Üçüncü sezon. Oo, burada da guard olabiliyorsun. Bir guard olalım mı arkadaşlar? Üçüncü sezonu bitirmeden. Bir ikinci sezonda guard olalım. Bir saniye. Bir deneyelim. Guardız şu anda. Guardian. Bir kez guardian. Sonra zaten sezon 3'ü bitireceğiz. Sonra bir daha bir guard olacağız sezon 1'de. Sonra bitecek. Sadece bir kez denemek istiyorum. Ya. Şimdi arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışığın gardiyanı olacağız. Bize arkadaşlar vur diye gösterecek. Şunu vur bunu vur diye. Ben şu adama taktım bak. Hile yapmaya çalışıyor. Ben buna taktım. Buna taktım ben. Öldürebiliyoruz istediğimizi. Üstündekini de öldürebiliyoruz mu? Hayır. Gardiyanı öldürebiliyoruz mu? Hayır. Öl artık. Öl artık. Öl birader, sen de öl. Öl, sen de öl. Keskin nişancı abla gibi. Şaka şaka, ne abisi. Ölmeyen kaldı mı onun başka? Burada biri mi var? Ha, okey. Hoppa. Güzelmiş gardiyan olmakta. Arkadaşlar kaç milyon yazıyordu? Neyse boşver. Koş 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 oğlum. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Bu ne lan? Ha, üstünden atlama, okey. Beni çarpsa bir şey olur mu? Lan? What? Ha, ne oluyor dedim. Zaten deyince ölmüyor mu onlar? Benim ne yapmama ne gerek var?
Ha, düşenleri öldürüyor. Çok kişi düşüyor ama ben bunlara nasıl yetişeceğim şimdi? Öldür diye gösteriyor. Okey. Lan birbirine çarpıştı. Ve onun ölmesi lazım. 3 kere çarptı yeter ama. Adam oyunun bug'ını bulmuş. Süre bitene kadar burada bekleyecek. İyi taktik. Ölmüyor ağacı, benim öldürmem lazım onları ama. Taktiğe bak be birader. You lost mu? Bana mı dedi onu? Ya abi ne yapayım? Bana hiç kimse bir şey demiyor. Ya sen ne yapıyorsun? Reklamına başlayacağım şimdi. Ha, bak ben burada arkadaşlarımla oyun oynatıyorum, sen reklam izliyorsun. Gardiyanlık kötüymüş ya, ben çıkıyorum. Arkadaşlar sezon 3'ü bitireceğim, gardiyan olmayacağım. Kötüymüş. Beğenmedim. Şimdi buradan yine gardiyan mı olacağız? Olmayalım ya. Lan. Oğlum bir git, ben gardiyan olmak istemiyorum hey. Bro. Heh, player. Tamam. Sezon 3'ü de bitirelim arkadaşlar. Paramızı kazanalım. Sonra diyelim ki ben bu oyunları daha önce oynadım. <clears throat> Hatta bir tane şey vardı ya, robot vardı. Ben bu oyunları daha önce oynadım. O gibi ses çıktı sesim. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Oha. Lan. What the hell? PUBG'de böyle bir şey yok ama. Adam nereden? <clears throat> Bu ne lan? Sezon 3'te böyle bir oyun mu çıkacak? Allah Allah. Nereden yapılıyor ki bu adam acaba? Büyük ihtimal bence kafasına göre koymuştur oyunu. Ya hacı bir daha oynayacağım. Bence adam bu oyunu kafasına göre koymuştur. Böyle bir oyun çıkacaksa baştan ipucu almışızdır. Baştan ipucu almışız demektir. Yani böyle bir oyun varsa sezon 3'te önceden spoiler alırız. Yarış başladı mı? Bu ne oğlum? Ben de gireyim bu yarışa var. Brain Games for Kids. Mental Up. Brain, Beyin, Games, beyin oyunu. Çocuklar gibi bir şey işte. Ya ben niye insanların benim telefonuma nasıl kaydettiğini niye isteyeyim? Ya boş boş reklamlar var. Efe, Serhat Efe, Efe Dönmezoğlu, Efe Okul, Efe İzmir, Efe Okul. Adını Efe mi diyecekti kesin. Çeşme Futbol. Efe İzmir Spor. Dönerci Başı Hasan Keyif. Serhat Efe Dönercioğlu. Efe İzmir Spor.
Efe C C C C C neyse. Tekrardan oynayacağız arkadaşlar bunu. Geldi top. Top geldi. Golf gibi bir şey oynuyoruz. Bas oğlum. Bas oğlum. Hep buna basacağım. Hep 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 hep. Your kill. Yeah, yeah boy. Hemen biz birebir yaptık. Diğerleri de birebir yapmıştır. Selam. Biz baştan spoiler almış oluruz eğer o oyunları daha önce oynatırsa. Arkadaşlar özür dilerim, size de reklam izlettim ama orada da neyse. Ne yapalım artık. Ya yeter abi, reklam çıkmasın artık. Yeter. Yeter. Yeter arkadaşlar, burada rahatsız olmuyorsunuzdur inşallah reklam izliyoruz ama durduramıyorum işte. O sorun. Niye durduramıyorum? Bu oyunda reklam çıkıyor. İnterneti kapatınca da internet şey diyor. Abi böyle bir oyun mu vardır? Allah Allah. Baştan spoiler alırız böyle olursa. Da adam nereden biliyor zaten bilmiyorum. Orada şey vardı, ben profilimde gördüğümde adam böyle parayla çekiyordu bir tane gardiyan. Adamı böyle paraların üstüne sürüklüyordu, çekiyordu ayağından. 187, 350 öldü. Ha, haritadan bakıyoruz. Okey. Galiba biz beyazları öldüreceğiz. Ya da kırmızıları. Ama kırmızıların bize olması lazım gerekmiyor mu? Okey, beyazları öldüreceğiz. Niye uzaklaşmıyor? Ben bu adamın içine girdim. Finish. Bitti. Kayıp mı ettik biz? E ne yapalım hacı, kimse öldürmüyor ya ana. Yetti ha, yetti. Ben şurayı reklamı durdurayım bir saniye. Arkadaşlar bu arada kuzenim Can bu videoyu izlerse bir dahaki geldiğinde niye hediye almadın demesin. Çünkü biraz zamanı var. Büyük bir hediye alacağım için biraz zamanı olacak Can. Siz bir dahaki geldiğinizde belki verebilirim. Lan. Ben niye öldüm? Ha. Ben şey oldum. Şimdi ben katil olacağım. Ben kaçacağım. Seeker. Ha, ben kaçıcı olacağım. Okey. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan. Ya git peşimden. Buradan biri sıkıştırırsa var ya.
Kaç birader kaç. Hayır hayır hayır. Şuradan sıkıştıracak. Hadi. Sıkıştım. Hayır. Ya abi. Ben öldüreceğim. Öldürmek istiyorum ya. Öf. Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim. Eğer olmasa yapacak bir şey yok. Bir de acıktım, yemek yemedim. Yine kaçıcı oluyoruz ya arkadaş, yeter ya. Bir kez mi katil olmaz hakkımız vardı. Roketi kullansam olabilir aslında. Roketle kaçarım. Neyse boşver. Bir daha reklam izlemek istemiyorum. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Bizim onları finish'te yakalamamız lazım. Finish olunca onlar ölüyor. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç, kurtar kendini. Hadi buradan sıkıştırdılar. Kaç oğlum. Hadi ortada birisi pusuda bekliyor. Gördüm haritadan. O arkaya gitsin. Git oradan sen abi. Çok kişi öldürmüş bir şeyler. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Finish. Bitti. Yani bir daha devam edeceğiz. Zaten arkadaşlar bundan sonra bir daha kaybedersem çıkmam lazım arkadaşlar. Açım. Allah kaybetmeyiz, bitiririz de bitirerek çıkarız artık. Evet. 2900 won oldu. 2900 won. Daha çok kişi var ya. Aha, zıplama oyunu. Daha demin gördüm. Ben de oyunun bug'ını bulacağım şurada. Aa, oraya gidince ölüyoruz mu? Tamam. Bunu bir kez tamamlayacağım. Niye oraya gidince ölüyoruz? Adam ölmemişti ama orada. Öldürmemiştim ben galiba. Hadi bakalım. Durdu bu. Zıpla. Tamam. Düştük. Sıkıntı değil. Hoppa, zıpladık. Bu niye duruyor? Sadece koşuyoruz. Hadi iki taraftan da çıktı. Diye böyle dönerse hop. Öldük ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Şu reklamı geçelim. Arkadaşlar oradaki reklamı durdurdum. Öyle geldim. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Geçemedik sezon 3'ü ama bir dahaki videomda geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinizi üzmeyin. Bay bay.